Bugün yirmi beş Eylül Pazartesi. A bir Capital'den herkese günaydın. Avrupa artan petrol fiyatlarının fiyatlar üzerinde yeniden yarattığı baskıda enflasyonist gerilimlerin geri dönmesine katkıda bulundu. İngiltere Merkez Bankası ve A B D Merkez Bankası faiz oranlarını değiştirmemesine rağmen şahin bir duruş sergilediler. Başka bir deyişle gelecek yılın tamamında olmasa da büyük bölümünde faizler uzun süre yüksek kalacak kampındalar. A B D on yıllık getirilerinin geçen Ekim ayında kaydedilen en yüksek seviye olan yüzde dört virgül otuz üçü aşması için gereken tek şey bu oldu ve bu da yüzde beşe doğru yükseliş eğiliminin devam etmesine yol açtı. Teminat etkisi teknoloji stokları üzerindeki riskin artmasıyla birlikte A B D hisse senetleri üzerinde yeniden baskı oluşturdu. Bu çerçevede doların durumu iyi. Euro cuma günü toparlanarak bir virgül sıfır altı kırk dokuz dolara yükselmesine rağmen diğer para birimlerini baskı altında tutuyor. Buna ek olarak İsviçre Ulusal Bankası'nın Perşembe günü faiz oranlarını beklenmedik bir şekilde durdurması tek para biriminin hafif bir yükselişle sıfır virgül doksan altı kırk dört İsviçre frangının yükselmesine neden oldu. Almanya'da hizmetlerde yaşanan sarsıntıya ve İngiltere'de sanayide yaşanan teklemeye rağmen önde gelen Avrupa ekonomilerine ilişkin P M I göstergeleri hala daralma bölgesinde. Amerika'da ticari aktivite Eylül ayında istikrarlı seyretti. İmalat ve hizmet sektörlerini takip eden Amerika Birleşik P M I endeksi Ağustos'taki elli virgül ikiden Eylül'de elli virgül bire geriledi. Haftanın ilk günü yurt içinde imalat sanayi kapasite kullanım oranı güven endeksleri açıklanacak. Yurt dışında ise Almanya İFO endeksi ve Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'ın konuşması takip edilecek. BIST tarafına baktığımızda ise yedi bin dokuz yüz seviyesini artık ilk destek olarak takip edeceğiz. Bu desteğin üzerinde hisse bazlı hareketlerin daha ön planda olduğu bir hafta bekliyoruz. yedi bin dokuz yüz seviyesinin üzerinde kalındığı sürece kısa vadeli tepki hareketlerine eşlik edilebileceği kanaatindeyiz. yedi bin dokuz yüz seviyesinin üzerindeki hareketlerde ise sekiz bin yüz kırk ve sekiz bin iki yüz otuz seviyelerini ara dirençler olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.